Pegasus Havayolları'nın Alanya uçuşunda yapılan Fenerbahçe'ye özel anons hem uçakta hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Havacı Fenerbahçeliler Derneği üyesi iki kaptanın yaptığı konuşma takıma moral verirken sarı lacivertli camianın birlik ve inancını bir kez daha gösterdi. İşte o moral veren konuşma.
Dünyanın en büyük spor kulübü Fenerbahçe'mizin saygıdeğer yöneticileri, kıymetli teknik direktörümüz ve ekibi ve bütün camiamızın sevgisini, coşkusunu sahaya yansıtan birbirinden değerli futbolcularımız. Pegasus Havayolları'nın bin dokuz yüz yedi şeref numaralı Alanya uçuşuna hoş geldiniz. Bugün sizlere kokpitten Havacı Fenerbahçeliler Derneği'nin üyesi iki kaptan olarak sesleniyoruz. Karada tribünlerde olduğu gibi havada da sizlerle birlikte olmanın onurunu yaşıyoruz. Bugün bu uçuş bizim için sadece bir şehirden diğerine yapılan bir yolculuk değil, sarı lacivert renklere olan inancımızı, mücadele ruhumuzu ve bitmek bilmeyen Fenerbahçe sevdamızı taşıdığımız özel bir yolculuktur. Yarın Alanya ve devamındaki bütün maçlarımızda biliniz ki size bizler gibi sonuna kadar inanan milyonlarca Fenerbahçeli ve her şartta takımın arkasında duran büyük bir camia var. İnanıyoruz ki bu inanç, bu birliktelik sahaya yansıyacak ve Süper Kupa'nın devamında bizlere sayısız kupalar kazandıracaktır. Takımımıza yürekten başarılar ve keyifli uçuşlar diliyorum. Yaşa Fenerbahçe!